Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın istifası ile ilgili öyle anlaşılıyor ki Başbakanlık koltuğunun boş olması nedeniyle bir hazırlık yapılıyor dedi.
Başbakanlık koltuğu boş değil. Gayet güzel, kaliteli bir insan, kaliteli bir başbakan. Cumhuriyet döneminin en mükemmel başbakanı da diyebilirim. Bir insan başbakan olarak devam ediyor. Yalnız da kimse zannetmesin. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olarak güzel, faydalı olur. Başbakan olarak değil. Başbakan, başbakanlık ayrı bir şeydir. Biz onu Dışişleri Bakanlığı'nda görmek istiyoruz. İttihad-ı İslam'ı savunduğu için. İttihad-ı İslam'a çok emek verdiği için, gayret ettiği için o çizgide görmek istiyoruz. Konu bu. Evet, dinliyorum.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, Sayın Erdoğan'ın yeni başbakan adayının Sayın Davutoğlu değil Hakan Fidan olduğunu iddia etti. C Evet.
Sakın ha, sakın ha, böyle bir şey istemiyoruz. Sakın ha. Biz Hakan Fidan'ı asıl etkili görevinde görmek istiyoruz. Neresi etkili görev? Dışişleri Bakanlığı. Orada da İttihad-ı İslam'a hizmet edeceği için. Başbakanlık apayrı bir konu.
Konuşmasının devamında C H P'lilere Hakan Fidan'ın başbakanlığını engellemek için çağrıda bulundu.
Evet.
Türkiye istihbarat devleti olma yolunda iddiasını gündeme getirdi.
Bir daha bu haber oku.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, Sayın Erdoğan'ın yeni başbakan adayının Sayın Davutoğlu değil Hakan Fidan olduğunu iddia etti. C H P'lilere Hakan Fidan'ın başbakanlığını engellemek için çağrıda bulundu. Türkiye istihbarat devleti olma yolunda iddiasını gündeme getirdi.
Canım ne alakası var? MİT müsteşarlığından istifa etmiş. E, zaten mesela Tayyip Hoca da MİT'le iç içe mecburen. E, Dışişleri Bakanı da MİT'le iç içedir. Hakan Fidan, bir Dışişleri Bakanı ne kadar MİT'le ilgili bilgiye sahipse MİT müsteşarı da o kadar bilgiye sahiptir. Yani MİT'in tamamını kapsayacak bir bilgiye sahip olmaz MİT müsteşarı. Müsteşar olarak görev alıyorlar. Yani her şeyini bilemez MİT'in. MİT kendi içerisinde bağımsız gibi olan birçok bölümden oluşuyor. Ucu bucağı yok MİT'in. Ankara'da ayrı, İstanbul'da, Adana'da ayrı, her yerde yapılanması var. Hangi birinden MİT müsteşarı muhatap olsun? Dolayısıyla bu yanlış. İstifa ettikten sonra MİT'le bağlantısı kalmaz. Dolayısıyla Dışişleri Bakanı olarak faydalı olabileceğini düşünüyorum. Denenebilir. Ama başbakan olarak değil. Başbakanımız var zaten. Yani bu başbakana bir hakarettir. Saygısızca bir üslup olur. Sen başbakanlık yapamıyorsun, başkası gelsin. Bu ne demek bu ya? Neden yapamıyormuş? Yapamadığı eksik olan neresi varmış? Kimi rahatsız etmiş? Yok öyle bir şey. Ayrıca Tayyip Hoca'nın da öyle bir talebi yok. Olsa da milletin kararı esastır. Milletin ne dediği önemli. Millet hepsi seviyor başbakanı.
Evet. Tabii.
Sağcısı solcusu herkes seviyor. Millete sormadan böyle bir şey olmaz.
Evet.
Veli Ağbaba ayrıca Hakan Fidan isminin büyük sorunlara neden olduğu e, yorumunda bulundu. Katar emirini karşılayan o, arabada sohbet eden o, Türkiye ile ilgili bilgileri veren o. Maalesef bu bölgede akan kanın her damlasında onun parmağı var. Suriye'ye, Irak'a gönderilen o silah tırlarının altında onun imzası var. Nerede Türkiye'yi sıkıntıya sokacak bir olay varsa altında hep onun imzası var, dedi.
Canım nereden biliyorlar tırın içinde ne olduğunu, silahın nereye gittiğini tahmin ediyorlar. Hakan Hoca dindar bir delikanlı, biliyorum ben. Yani Türk İslam Birliği'ni isteyen bir yiğit delikanlı. Ama görev olarak Dışişleri Bakanlığı'nda görevli, faydalı olur. Başbakanlık apayrı bir konudur o ya. Yani tanınan, bilinen bir, bir insan da değil ayrıca. Yani Türk milleti tanımıyor onu, bilmiyor. Kim olduğunu da bilmiyoruz. Benim özel bilgim sayesinde ben biliyorum. Halk tanımaz Hakan Fidan'ı. Bilmiyor. Ben söyledim, benim söylediğim kadarını tanıyorlar.
Çok doğru.
Kimse ne kişiliğini bilir, ne inancını bilir. Hiçbir şey bilmezler. Ya ortada değil ki zaten bilsinler. Ama Davutoğlu'nu herkes tanır, bilir ve çok da memnunuz. Ona saygısızlık yaptırmayız. Yani bunu unutsunlar. Yani Davutoğlu gibi mükemmel bir insan AK Parti'den giderse, AK Parti'de beraber gider söyleyeyim. AK Parti'de parti kalmaz. Böyle masum, böyle terbiyeli, böyle saygılı bir insan haşa adam yerine konmazsa AK Parti'yi de insanlar tanımaz o zaman. AK Parti yıkılır gider. Ve bu ciddi bir zulüm olur. Böyle mübarek, muhterem bir insanın kıymeti bilinmiyorsa AK Parti değil parti yoktur o zaman. AK Parti'ye oynanan bir oyun bu. Sakın kimse bu oyuna gelmez. Tayyip Hocam'ın da zannetmiyorum Sayın Davutoğlu'nu değiştirmek isteyeceğim. Çünkü çok sevdiği bir insan. Yani olacak iş değil.